Esra ile güzergaha çıkıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Tema Kolej'in oradan bir çıkış yapacak. Sol yolunu kontrol ediyor. Yolun kökünü dibini göresiye kadar burada bakıyor. Burnunu o kadar o mesafede çıkartabiliyor. Ve planlar yapmaya başlıyor. Bu arabadan önce, şu arabadan sonra. Arkadaşlar sınav günü burada sağ şeridinizi kapatmış dubalar olacak. Radar şeklinde dubalar koyuyorlar. Ve sağ şeridiniz kapalı olduğu için genişlemeden, sol şeride taşmadan dar bir şekilde çıkabilirsiniz. Araçları beklemek zorunda kalmıyorsunuz sınav günü. Buradan devam ediyoruz yine sağdan. Mümkün oldukça sola geçmiyoruz. Bizim yolumuz sağ. Sollama yapabiliriz tabii ki. Sağ tarafta bizim hızımızı kesecek, zamanımızı boşa geçirecek taşıtlar olursa onları sollayabiliriz. Biliyorsunuz sınav zamana karşı da bir yarış. O yüzden bunları gerçekleştirebiliriz. Esra aslında bir otomatik kullanıcısıydı. Otomatik ehliyeti vardı Esra'nın. Daha yavaş Esra. Esra yavaş. Yavaş.
Ama bayağı yavaş gidiyor.
Yani şimdi senin solda yolu alıp genişleyip tekrar önüne geçmen çok tehlikeli olurdu. En iyisi böyle ama hani bu kadar yavaşlamışken vitesini de düşürmeliydin.
Evet.
Şimdi Esra kesik çizgileri görünce yolda sola sinyal verdi ve soldan devam ediyor. Otomatik sınıf ehliyeti vardı. B sınıfı.
Aa,
<laughs> Adayımı gördüm. <laughs> Tanıyamadım adayımı. <laughs> Niye manuele geçtin?
hocam manuelde yani otomatikte arabalar kısıtlı oluyor. Sadece kendi arabamızı kullanabiliyordum. O da tabii her yerde sıkıntı yaratıyor. Özellikle iş yerinde. O yüzden dedim hepsini kullanmak istiyorum. <laughs> Evet.
Harika. Hayatımı kolaylaştırmak adına böyle bir tercih yaptım diyorsun.
Zorlaştırıyor muyum artık? <laughs> Mesela şu an kalkabilecek miyim?
Biraz zor oldu.
Gazını güzelce verdiğin sürece, debriyajını da güzel ayarladığın sürece hiçbir sorun yaşamazsın. Diğer videolarımda da hep söylerim. Çamaşır sıkar gibi arkadaşlar. Bir tarafı bir tarafa, diğer tarafı diğer tarafa buruyoruz. Aynı eşit mesafede buruyoruz ikisini. Birisini hızlı, birisini yavaş değil. Aynı anda tatlı bir bağlantısı var. Şimdi Esra kendine gülüyor. <laughs> Sebebi şu. Gaz verirken debriyajdan ayağını oldukça yavaş kaldırıyor. Bu da Esra'ya bir gaz boğulması yaşattırabiliyor. Yani gaz sesi çıkıyor arabadan yoğunca. Ne güzel ama bunun rahatsız etmesi çok güzel seni. Demek ki o olgunluğa erdin ve bunu da atacaksın yakında. Bu anlama gelir. Çünkü bu ses yeni başlayanları rahatsız etmeyebiliyor.
Tabii biraz altyapı olunca hissediyorsun.
Aynen, aynen. Artık seni rahatsız ediyor. Bu da çok güzel. Gelişme kaydettiğimiz anlamına geliyor. Yaya geçidinden önce durmuş olmamız gerekiyor. Yaya geçidini meşgul etmememiz gerekiyor. Hacı Bey Kavşağı'na geldik arkadaşlar. Burası Hacı Bey Kavşağı. Oldukça ışık var. 1, içerideki 2, 3, içeride 3 tane Hacı Bey Kavşağı'na giriş yaptıktan sonra 3 tane trafik ışığı olacak. Bunlar ne diyorsa ona göre ilerleyeceğiz. Esra da sabırsızlıkla bekliyor.
Bekliyoruz. Evet.
Vitesini bir attı. Boştaydı vitesi. Daha yavaş, daha yavaş. Lütfen kavşağa girerken oldukça yavaş.
Yanmak üzere, o yüzden.
Evet, burayı daraldı Esra. Daraldı. Artık genişleyecek. Çünkü Kastamonu merkeze gideceklere sol tarafı açtık arkadaşlar. Biz sağ tarafta dur tabelasının altına gelecek şekilde yanaştık. Çünkü yolumuz karşı tarafta. Sunta'ya gideceğiz. Sunta fabrikasının o tarafta, Sunta kavşağına doğru.
Esra vitesini boşalttı. Elini orada bekletiyor unutmayayım diye. Gözü de ışıktı.
Işıkta.
Şuradan Taşköprü yolundan gelen var mı diye kontrollerini gerçekleştirdi. Yol hakkı Esra'ya aitti ama Esra yine de kontrolünü gerçekleştirdi. Sağ sinyalini yaktı, iki sağı var. Umarım bu ses seni rahatsız ediyordur Esra.
Evet.
Çok güzel. Vitesini 3'e taktı. Gelen ses artık Esra'yı rahatsız ediyor arkadaşlar.
Bağırıyor.
<laughs> Değil mi? Öyle derler, bağırıyor. Genelde de bunu Esra babalar, eşler, abiler bağırıyor, araba bağırıyor, duymuyor musun şeklinde. <laughs>
Bujiler gitti. <laughs> Öyle bir şeyler diyorlar.
Kayışlar, bujiler.
Evet.
<laughs> Omuz üstü bakışını da attı. Bu yola bizi çıkarttı. İleriden sol sinyalini verecek. Aynasından köprü üstünden gelen var mı diye kontrollerini sağlayıp bizi bu yola çıkartacak arkadaşlar. Biz bir sol yaptık. Bir başka yolunda sağına çıktık.
Yeşile yetişemeyeceğiz galiba.
Yeşile biraz zor. Şu anda zaten burası da saatte 70 kilometre. Sen bu hızı aştın Esra'cığım, bilgin olsun. Daha yavaş. Bak ileride bir kaza, durdurma bir şeyler olmuş ama biz yavaş ilerleyelim. Kendini yine sağa çekti Esra. Sola meşgul etmek istemedi.
Bugün ne oldu? Bir cesaret falan gelmiş sana. Ne yaptın böyle?
Hiçbir şey yapmadım aslında ama sizi ayaklarınızı orada gördükçe <laughs> basıyorum.
He, yanında öğretmen olmanın rahatlığı mı?
Tabii. Tabii tabii. O, evet.
Bugün biraz daha şey gördüm seni, evet. Mesela 70 kilometre hız sınırı olan bir yerde 76-77 falan yükseldik galiba.
Galiba ben çok dikkat etmedim. Evet, siz bakmışsınız.
Hı hı.
Burada yarım debriyaj mı bekliyorduk?
Burada normalde yarım debriyaj bekletiyorum yeni başlayan adaylarıma. Ama artık debriyajı anladıysan, ki ben senin başaracağına inanıyorum, artık kaldırıp gaz versen gideriz. Gayet başarılıydı. Frenden kaldırıp gazını verip debriyajda biraz daha hızlı çekince ama silkeleme işlemi yapmadan o kavradığı yerdeki hızdan bahsediyorum.
Hı hı. Önümüzü görmeden.
Sen önünü görmedin. Önünde çalışma vardı ama tır önünü gördü. Bak tır sollamaya çıkabilir arkandaki. Dikkat et.
Tamam.
Viteslerini büyütür müsün? Çünkü 2 ile sollamayı düşünmüyorsun değil mi?
Düşünmüyorum artık.
Burada gerektiği kadar viteslerini yükseltmen gerekiyor. Sollamaya öyle çıkman gerekiyor. 2 ile sollamaya çıkmak komik de Esra. <laughs> Kabul et.
Yetişemem açısından değil mi? Yani yetişemezdim. <laughs>
Yani gerektiği hızı sağlayamazdın sollamak için.
Evet.
Hani sol şeride çıkıyoruz, sollamak için biraz basıyoruz. Hız yaptığımız bir şerit. Arkanda bir başkası da sollamaya çıkmış olabilir arka arkaya. Yanındaki sağ tarafındaki aracı 2 ile sollamak yeterli gelmez. Bastıkça da araban bağıracak ve bu seni çok tedirgin edecek.
Evet.
Arkanda araba, sağda araba ve bir türlü sollayamıyorsun. Haliyle sol tarafta viteslerini yükseltmeye başlayacaksın. Ayağını gazdan çekip debriyaja bastığın için de belki yine hızın düşecek. En iyisi hızını diyorum, vitesini sağ tarafta biraz yükseltip böyle çıkman daha mantıklı.
Evet.
Sağ taraftaki mavi tabelayı görünce, o büyük tabelayı, Esra sinyalini yaktı. Arkasını kontrol edip bizi sol tarafa çekti. Sol şeritteyiz. Esra şimdi viteslerini düşürüyor. Ama daha yavaş olmalı. Esra şimdi 3'e attın.
Evet.
2 için daha da yavaş. Hayır hayır, oradan elini kaldır. 2 için daha da yavaş.
Ha.
Kendini L parktan paralel parka gider ki hızını düşün. Şimdi olabilir, evet.
Aynen bu şekilde. Hocam 2'nin hızı nasıl? Ben bunu nasıl anlayacağım? Kendini parkların orada hayal et. Yani güzergaha çıkmadan önceki parklarımızı yaptığımız yer var ya. Kendini orada hayal edince aslında onun hızına erişmiş oluyorsun. Şimdi Esracık sağ tarafını kontrol ediyor. Sağ tarafından gelen araç yok ise çıkacak. Vitesini 1'e almayı unutmadı. Durduğunda vitesini 1'e aldı. Yine sağ yola çıktı. Çünkü bu işlemi de arkadaşlar bir an önce gerçekleştirmek gerekiyor çıktıktan sonraki kısmı. Aracın ön tarafı sağ şeridi meşgul ederken arka tarafı sol şeridi meşgul edebiliyor. Bir an önce sağ şeride kendini toparlamalısın. Çünkü arkadan gelen araç eğer hızlı ise ona sol şeridi bir an önce müsait etmelisin. Esra, eşin sendeki gelişmeyi gördü mü, fark etti mi? Tepkisi ne oldu?
Yani çok böyle şey yapmıyor tabii. <laughs> Hala daha böyle çok güzelsin falan olayına girmiyor çok, hani hemen işte yaptım oldu görünmemek için ama ilkin çok şaşırdı gerçekten.
Değil mi? Şey zaten Esra'cığım, babalar, eşler falan hani böyle bir türlü şey yapmaz, hani beğenmezler. Ehliyet bile alsan daha onların istediği olgunluğa, onların istediği profesyonelliğe erememişsindir.
Evet.
O yüzden bu bir süreç. <laughs>
Evet, ama tabii ilk bindiğimizde gerçekten şuradan şuraya gitmekte zorlanmıştım. Şu an hiç karışmadan inerek getirdim onu yani. <laughs>
Değil mi? Neyin nerede olduğunu, vitesleri.
Evet.
İnşallah daha da çok aşama kaydedeceğiz. Sadece sıkıntımız biraz debriyajla alakalı bir sıkıntı. Vitesleri falan yerinde gayet iyi yapıyorsun. Nazar değmesin. Böyle dedikten sonra zaten şey oluyor böyle. Aday 4'e atması gerekirken şak 2'ye atıyor falan. Ben tam viteslerin iyi senin artık dediğim anda oluyor bu.
Evet.
<laughs> Daha yavaş, daha yavaş girmeliyiz. Burada Esra bakışlarını atacak.
Evet. Oo,
Ayağını debriyajdan kaldırmadan gazı verdi.
bayağı yüklendim hatta.
Evet. Oysa ki debriyajdan bıraksaydın araban gidecekti zaten. Burada bir duruşumuz olacak. Sonrasında yokuş kalkış yapacağız bu alanda.
Vitesini bir attı. Sağ sinyal ile durmuştu. Sol sinyal ile kalkacak. Burada ufacık bir bekletme oluyor aslında normalde sınavda. Şimdi o bekletmeyi yaşadık. Esra yarım debriyajını ayarladı. Kalkıyoruz. Birazcık debriyajın pamuk ipliğine bağlıydı. Böyle bir titreme olayı yaşadık. Gazın çok azdı Esra, o yüzden yaşadık. Aksine yokuşta biraz fazla gaz vermeliydin.
Evet, galiba işte hep otomatiğe gidiyorum. Orada biz hemen bas çek bas çek yapıyoruz sürekli.
Tabii ayakların öyle alıştı. Şimdi hani sol ayağın özellikle debriyajın o naifliği, şeyliği daha zor oluyor.
Maalesef. Kesinlikle.
Çünkü hani şeyde otomatikte sol ayak bu kadar kibar olmayabiliyor, değil mi?
Kesinlikle hocam. Bas çek direkt.
Biraz daha paldur küldür oluyor tabiri caizse. Ama debriyaj artık o şeyi inceliği öğrenmesi gerekiyor sol ayağın. Burada Esra aşağıdan geleni kontrol etti. Kimse yoktu. Kendi şeridinden bir sola dönüş yaptı. Sinyalini unutmadı. Arkasından gelen olursa onu bekleyecekti zaten ama yol müsaitti. Esra başladığı noktaya geri döndü.
Gayet başarılı bir sürüştü.
Evet, daha da güzel olacak.
Güzeldi. Ufak tefek yanlışlarımız vardı debriyaj konusunda ama hallolmayacak bir şey değildi. Onları da zaman geçtikçe derslerin sonuna doğru daha profesyonel hale getirmiş olacağız inşallah.
İnşallah. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.